Arkadaşlar bu videoda sizinle bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Bu soru Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında yer almış. Soru e, bir fonksiyon, parçalı fonksiyonla ilgili arkadaşlar. Soruyu okuyorum. Şekilde fx fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor arkadaşlar. Grafik görülüyor. Limit x'e soldan yaklaşırken fx eşittir üç ve limit x e, b'ye sağdan yaklaşırken fx eşittir iki olduğuna göre a eksi b'nin alabileceği en büyük değer soruluyor. Şimdi arkadaşlar şimdi e, fonksiyonu yorumlamadan önce bize verilen e, sorulan şeyi yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar a eksi b'nin en büyük olması için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? B'yi olabiliyorsa küçüktür sıfır, yani eksili bir şey seçmem lazım ki eksi eksi artı olsun arkadaşlar. A'yı da olabilecek en büyük artılı pozitif sayıyı seçmem lazım arkadaşlar. En büyüğünü. Şimdi geliyorum, şimdi sorumuzu yorumlayalım. Şimdi x e, a'ya soldan yaklaşırken e, hangi fonksiyonumuz hangi nerelerde üç oluyor arkadaşlar? Şimdi önce bir kere bir üçü şöyle bir e, işaretleyelim. Şimdi arkadaşlar soldan yaklaşıyorum. Bakın soldan burası üçe geliyor arkadaşlar. E, ondan sonra so, e, soldan geliyorum arkadaşlar. Burası üçe geliyor. Şimdi arkadaşlar burası üç değil. Bakın bu ikisi arasında bir yere çizgiyle de göstermemiş. Bu yanıltmasın. Şimdi iki tane var gördüğüm kadarıyla arkadaşlar soldan yaklaşınca. Evet. Şimdi arkadaşlar buna göre bunlardan hangisini almam lazım? Eksi üç ve e, dört sayısı için oluyor arkadaşlar. E, A olarak. Şimdi buna göre ben dördü alacağım arkadaşlar. Ne demiştik? E, pozitif en büyük sayıyı alacağız demiştik. O zaman not ediyorum arkadaşlar. A'mız eşittir dört almalıyız. Şimdi arkadaşlar B'ye gelirsek eğer. B'miz de e, fonksiyonumuz e, iki olacakmış. Sağdan yaklaşacakmışız arkadaşlar. Şimdi burası iki. E, şimdi sağdan yaklaştığımızda e, nerelerde iki oluyor arkadaşlar? Bakın burada sağdan yaklaşıyorum. Burada iki, yani dört değeri için iki. Başka neresi var arkadaşlar? Bakın. Buradan buraya sağdan yaklaşıyorum arkadaşlar. Başka var mı arkadaşlar? Sağdan, bu soldan arkadaşlar. Ee, sağdan yaklaşınca beşe geliyor. Başka da yok arkadaşlar. Evet. Şimdi buna göre B'miz hangisini alacağız arkadaşlar? dördü mü alırız? Yoksa eksi üçü mü alırız? Ne demiştik? Olabiliyorsa en küçük, yani eksili olup en küçük sayıyı almamız lazım. Yani B'miz de eksi üç oldu arkadaşlar. Bizden A eksi B sorulduğu için dört eksi eksi üç eşittir ne oldu arkadaşlar? yedi olur. Doğru yanıt da C şıkkıdır.